Merhaba arkadaşlar. GP Oyuncak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün harika bir yolculuğa çıkıyor ve Rainbocorns'ların dünyasını keşfediyoruz. Hadi başlayalım. İşte Rainbocorns Axolotl Corn. Bakın arkadaşlar, burada pek çok sürpriz gizli. Hadi başlayalım. Bakalım burada ne varmış? Ah, bir axolotl çıktı. Hem de kendi minik aksesuarlarıyla birlikte. Her biri farklı temada. Birbirinden sevimli axolotl'lar var burada. İşte yumuşacık bir slime.
Rainbow, Rainbocorns. Rainbow.
Minik yumurtası da içinde. Aksesuarları da bir harika. Şu benzersiz çıkartmalara bakın. Onlarla istediğiniz her yeri süsleyebilirsiniz. Bu gerçekten çok sevimli. Sizin aksolotl'unuz hangisi olacak acaba? Keşfetmeye hazır olun. Hadi devam edelim. Sırada Rainbocorns Mama Corn var. Bu sürprizin içinde sevimli bir anne ve yavrusu gizli. Gelin keşfedelim. İşte anne. Çok sevimli.
Rainbow, Rainbow.
Sıra yavrusunda. Çok şirin gözükmüyor mu sizce de? Şuna bakın. Yumuşacıklar, rengarenkler ve her şeyden önemlisi birlikte çok tatlılar. Annesinin yumuşak karnında ne kadar da sevimli görünüyor. Üstelik bir sürü küçük sürpriz daha var. Oynaması çok keyifli bir slime mesela. Hadi diğer sürprizlerle devam edelim.
Rainbow, Rainbocorns.
Çıkartmalarıyla da istediğiniz her yeri süsleyebilirsiniz. Şu renklere bakın. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Mama Corn dünyası bir harika. Tahmin edin sırada ne var? Evet, Rainbocorns Exania. Ve işte yumurtaları. Hadi o zaman başlayalım.
Rainbow, Rainbocorns. Rainbow, Rainbow, Rainbocorns.
Renkli mi renkli bir Rainbocorn çıktı. Çok sevimli. Şu gözlere bakın. Adeta parlıyor.
Rainbow, Rainbocorns.
Tata! Harika gözüküyor. Onu çok sevdik, değil mi?
Corns.
Sıra yumurtalarda. Hadi keşfedelim.
Rainbow, rainbow, Rainbocorns. Yeah! Rainbow, Rainbocorns.
Hepsinin içinden bambaşka sürprizler çıktı. Onlarla oynamak harika olacak.
Yeah! Rainbow, rainbow, Rainbocorns. Yeah!
Egzanya dünyasında çok sevimli bir peluş karakter, 5 farklı aksesuar, mini yumurtaların içinden çıkan eğlenceler ve hatta bir slime bile var. Acaba size hangi Rainbocorns karakteri çıkacak? Ne dersiniz? Sırada bir başka eğlenceli sürpriz var. Rainbocorns Pocket Mini'ler. Hadi önce figürümüzü bulalım. Şuna bakın, çok sevimli bir köpek bu. Üstelik yavru. Şu kafasına bakın. Nasıl da sallanıyor. <laughs> Bu seride tam 10 tane yavru köpek var. Hepsi de birbirinden tatlı. Hem de yanında yavru köpek slime'ı, çıkartmalar ve kalemlerinize takabileceğiniz süs de dahil olmak üzere 5 sürpriz var. Biriktirmek çok keyifli. Karşınızda Kitty Corn.
Rainbow, Rainbocorns. Rainbow, rainbow, Rainbocorns. Yeah!
Bakın, çok sevimli bir kedicik bu. <laughs> Çok pofuduk.
Rainbow, Rainbocorns.
Kuyruğu yumuşacık ve upuzun. Kanatlarını ne güzel oynatıyor.
Rainbow, Rainbocorns. Rainbow.
Çıkartmaları da hemen yanında. Bakalım başka neler var burada. İşte bir tarak. Bu güzel kuyruk için ihtiyacımız olur.
Rainbow, Rainbocorns.
Aa, bir de minik Bobocorn. Hem de yumurtasından çıktı. Durun, bu da ne? Slime ve stickerlar. Gerçekten her detay düşünülmüş. Bu kitty corn'larla oynamak çok ama çok eğlenceli. Acaba nadir Munchkin'i bulabilecek miyim? Hemen diğer kedicikleri de görmek istiyorum. Bugün Rainbocorns'un rengarenk dünyasında çok keyifli vakit geçirdik. Yeni videoları kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.